Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi güncel fiyatlı temizlik ürünleri var, hep beraber bakalım. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Finish markasının 110'lu tabletlerinden var. Şu şekilde göstereyim. Bakın fiyatı da şöyle 119 lira. Şu şekilde bakın şöyle Finish böyle hepsi bir arada özel seri olarak geçiyor. Şöyle bulaşık makine tableti 110 adet var içerisinde. Fiyatı ise 119 lira. Bilginiz olsun bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın şöyle Bind Activity'nin şöyle bulaşık makine tableti var. Şöyle burada 50 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise 45 lira 50 kuruş. Ve hemen şöyle Fairy var. Bu da 33 adet var içerisinde. Şu şekilde bu da şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise ne kadarmış? 72 lira 50 kuruş. 33'lü tablet. Ve hemen burada ise Işıl markasının sıvı sabunu var. Bakın bu da 29 lira 50 kuruş şu da. Şöyle göstereyim, zeytinyağlı 2,5 litrelik bir ürün. Ve hemen şurada şunu da göstereyim sizlere. Bind Activity'nin bulaşık makine tuzu var. Bu da 1,5 kilogramlık, fiyatı ise 8 lira 50 kuruş. Ve hemen burada Bind Activity'nin böyle bulaşık makine parlatıcısından var. 450 milimlik bir ürün, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Ve Bind Activity'nin bakın şu şekilde bulaşık makine temizlisinden var. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş ve 250 milimlik bir ürün. Hemen burada Senfoni markasının bulaşık deterjanı var. 42 lira 50 kuruş. Bu da böyle yeni bir ürün olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim. 42 lira 50 kuruş. 4 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise Fairy var. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 650 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın şunu da göstereyim. Desto markasının bulaşık deterjanı var. Bu da 750 milimlik 14 lira 50 kuruş fiyatı. Şöyle limonlusu da var. Hemen göstereyim. Bir de aloe veralısı var. Şöyle 14 lira 50 kuruş 750 milimlik. Mr. Green markasının sihirli süngerlerinden var. Bakın şöyle. Buna da tane fiyatı 3 lira 75 kuruş. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ve Mr. Green markasının oluklu bulaşık süngerlerinden var. Beşli bir şekilde fiyatı ise 8 lira 50 kuruş. Hemen burada lateks eldivenler var. 50 adet var içerisinde. Bunda fiyatı ise 39 lira 50 kuruş.
Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise Mr. Green markasının paslanmaz çelik ovma tellerinden var. 4 adet 11 lira 50 kuruş fiyatı. Şurada ise bakın şöyle Mr. Green markasının temizlik bezi var. Bu da böyle sarı bez. 5 adet, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Dalan markasının bakın şöyle sabunu var. Saf zeytinyağı sabunu olarak geçiyor. Bu da böyle 4 adet. Bunda fiyatı ise 40 lira, 900 gramlık toplamı. Ve hemen Işıl markasının bakın şöyle beyaz sabunu var. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. 4 adet, her biri 200 gramlık, toplamda 800 gram yapıyor. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle bambu oda kokusu var. 100 milimlik ürünler, fiyatları ise 26 lira 50 kuruş şu şekilde. Ve burada ise oda spreyi var. Bu da şöyle göstereyim sizlere. 300 milimlik ürünler, fiyatları ise 25 lira 50 kuruş. Şu şekilde renk koruyucular var. Böyle renk koruyucu mendiller. Fiyatlarını şu an göremedim maalesef. Sanırım 10 lira olsa gerek. Burada ise hemen şöyle koku topları var. Şunlar da maalesef yok fiyatı. Görürsem mutlaka söylerim. Bref markasının rezervuar bloklu küplerinden var. Bunların da fiyatları yok şu an. Ve aktif bloklardan var. Şöyle VC blok olarak da geçiyor. 13 lira 50 kuruş fiyatları. Bakın şu rengi de var. Pembeli, mavili ve yeşilli sarılısı var. Hemen şu alt kısımda ise Mr. Green markasının böyle cam bezlerinden var. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş. İkili bir şekilde. Bu şekilde farklı renkleri de var tabii ki. Bakın böyle ve hemen şurada da şöyle Mr. Green markasının desenli mikrofiber bezlerinden var. 29 lira 50 kuruş. Şu şekilde farklı desenleri de var. Hemen onlara da bakalım. Bakın şöyle bir deseni var. Bu da gayet güzel. Şöyle desenlisi 29 lira 50 kuruş. Ve yine Mr. Green markasının mikrofiber bezlerinden var. Bunlar da beşli bezler. 5 adet. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş. Ve Axe markasının cam temizleyici sprey var. 750 milimlik bir ürün. Fiyatı da 12 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise Mr. B markasının lavabo açıcısından var. 3 poşet var içerisinde. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş.
Hemen şurada ise Axe markasının yüzey temizlisinden var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın bu lavanta kokulusu 1500 milimlik. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Bir de şunu da göstereyim hemen. Bu da böyle çiçek kokulusu. Şöyle bir ürün. Ve bir de beyaz sabun kokulusu var. Hemen bakın şöyle. 12 lira 50 kuruş, 1500 milimlik. Ve Cif markasının bakın şöyle krem temizlisinden var. Bu böyle limonlu 500 milimlik, amonyaklı ve şöyle frezya ve müge çiçeklisinden var. Bakın şöyle göstereyim. Fiyatları 18 lira 50 kuruş, 500 milimlik tabii ki. Ve Mr. Bean markasının krem temizlisinden var. Bunun da böyle fiyatı ise 13 lira 50 kuruş. Bu da 750 milimlik bir ürün. Şu şekilde göstereyim hemen. Şöyle. Bu böyle limonlusu, bir de amonyaklısı var şu an. Hemen Axe markasının banyo ve mutfaklar için böyle sprey temizlisinden var. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. 1000 milimlik bir ürün bu da. Güldan markasının pas ve kireç çözücüsünden var. 900 milimlik, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise Axperos sarı güç var. Şöyle göstereyim bunu da. Bu da 1 milimlik bir ürün. Fiyatı da 27 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın küçük çöp torbaları var. Bu 40 adet var. İçerisinde 8 lira 50 kuruş. Orta boyu var. Bunda da 30 adet var. Fiyatı 11 lira 50 kuruş. Bunlar böyle çöp torbası. Ve hemen böyle büyük boylarından var. Protex markasının. Bunda da 20 adet var. 13 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın büyük böyle büzgülü çöp torbası var. Bunlar böyle kokulu, bakın lavanta kokulusu. Farklı farklı kokular var. Bir de böyle portakal kokulusu var. Limon kokulusu var. 15 adet var içerisinde. 17 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın buzdolabı poşeti var. Şöyle göstereyim. Bunda fiyatı 11 lira 50 kuruş. 100 adet var. Hemen streç filmler var. Şöyle göstereyim. 50 metre. Bu da 12 lira 50 kuruş ve pişirme kağıdı var. Göstereyim hemen. 16 adet var içerisinde. 10 lira 50 kuruş. Koroplast'ın şöyle fermuarlı küçük boy poşetlerinden var. 16 lira 50 kuruş bu da. 12 adet var içerisinde ve Koroplast'ın sar pişir folyosu var. Bu da böyle 12 ile 18 lira 50 kuruş fiyatı. Ve burada ise yine Koroplast'ın çöp torbası var. Jumbo boy olarak geçiyor. Onlu bir şekilde fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Ve Protex'in bakın yine jumbo boy çöp torbası var. Bunda da 10 adet var içerisinde, 26 lira 50 kuruş.
Hemen burada ise Güldal markasının yağ çözücüsünden var. Şu şekilde göstereyim. 750 milimlik bir ürün, fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da şu an maalesef evet şuradaymış fiyatı 11 lira 75 kuruş. Ve hemen şurada ise domestoslar var. Şu domestosları da şöyle bir göstereyim ben sizlere. Şu şekilde bakın. Şöyle farklı farklı domestoslar şöyle. Bunların fiyatları ise hemen söyleyeyim. 1250 milimlik ürünler, fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun domestosların fiyatları. Burada ise hemen Güldal var. Bu Güldal'da yine 1250 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 13 lira 50 kuruş. Bu şekilde bir ürün bu da. Hemen burada ise Vileda markasının silgi süngerlerinden var. Bakın bu 2 adet silgi sünger 12 lira 50 kuruş fiyatı. Ve hemen şurada ise yine Vileda markasının tırtıklı bezlerinden var. %30 mikrofiberli olarak geçiyor. 5 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise Artmatik var. 8 kilogramlık. Bu da 53 yıkama oluyor. Böyle renkler ve beyazlar için şöyle de göstereyim sizlere. Bakın fiyatı ise ne kadarmış? 99 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise Artmatik yine toz deterjan 5 kiloluk bir ürün bu da. Bunun da fiyatı ise 72 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Rinso var. Böyle renkler için, bir de şöyle siyahlar için olanı. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim 59 lira 50 kuruş. 3 litrelik ürünler. Ve burada Yumoş var. Siyahlar için sıvı çamaşır deterjanı. Bu da ne kadarmış hemen söyleyeyim sizlere. Bunu şu an fiyatını maalesef göremedim arkadaşlarım. Fiyatı şu an yok, yazmıyor. Hemen şurada ise bakın Omo var. Omomatik toz deterjan renkler ve beyazlar için. Bunlar da 1,5 kilogramlık 10 yıkama. Fiyatı ise 39 lira. Bakın burada ise Bilmatik var. 5 kiloluk toz deterjan, böyle bu renkler için, bir de beyazlar için olanı var. 82 lira 50 kuruş 5 kilogramlık 33 yıkama tabii ki. Hemen burada ise Omo var. Bu da 5 kiloluk. Bu böyle beyazlar için, bir de renkler için olanı var. Fiyatı ise 90 lira. Dediğim gibi 33 yıkama 5 kiloluk. Ve hemen burada ise Alo toz deterjan var. Beyazlar ve renkler için. Fiyatı ise bakın 115 lira. Bu da bakalım 6 kiloluk 40 yıkama tabii ki. Şöyle göstereyim hemen.
Bu şekilde bir ürün. Hemen burada ise bakın bebek bakım örtüsü var. 10 adet var içerisinde Agu Baby markasının 24 lira 50 kuruş. Ve şurada ise bakın yeni doğanlar için Cinivili bebek bezi var. Böyle 40 adet, fiyatı ise 45 lira 50 kuruş. Yine Cinivili markasının bakın şöyle bebek bezlerinden var. Bu da 2 numarasında ise 60 adet var. 3 numarası var. 50 adet var. 4 numarası ise şöyle göstereyim hemen. 44 adet var. Bir de şöyle 5 numarası da var tabii ki. Ve 6 numarası 30 adet var. 5 numarasını şu an maalesef göremedim. Şöyle ürünler. Fiyatları ise standart 85 lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Bulut markasının ekstra çamaşır yumuşatıcısından var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bunların fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. 1500 milimlik ürünler. Hemen burada farklı seçenekleri de var. Bunlar da aynı şekilde 29 lira 50 kuruş ve şöyle şunu da göstereyim. Bu da böyle yumoş ekstra orkideli hanımeli, bir de şöyle lilyonlu var. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere hemen. 3 farklı koku da var. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım. 45 lira 50 kuruş ve 1440 milimlik bir ürün. Bilginiz olsun arkadaşlarım bu şekilde. Burada bakın Koroplast'ın ıslak havluları var banyo için. Bir de şöyle çok amaçlı temizleyici olarak da geçiyor. Bu böyle banyolar için 15 lira 50 kuruş. Bir de dediğim gibi çok amaçlı temizleyici olarak da geçiyor. Çok amaçlı temizlik olarak geçiyor. 15 lira 50 kuruş. 30 adet var içerisinde. Hemen burada Bulut markasının yine böyle parfüm serisinden konsantre yumuşatıcısından var. Şöyle göstereyim. Bu böyle inci serisi ay ışığı olarak geçiyor. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Böyle çiçek bahçesi olarak da olanı var. Şöyle hemen Jinivili markasının bakın şöyle ıslak bebek havlusu var. 3 paket var. Her pakette 60 adet var. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Family markasının ıslak havlusu var. 100 adet var içerisinde. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle Jinivili markasının bebek havlusu var. Bu da 3 paket var içerisinde. Her pakette 56 adet var. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Şu şekilde bu da. Ve bakın burada cep mendillerinden var. Cep boy mendil olarak geçiyor. Islak havlular. Şöyle her pakette 15 adet var. Fiyatı ise 6 lira 25 kuruş. Şu şekilde.
Hemen burada ise bakın şöyle Blue markasının şu şekilde onlu kağıt mendillerinden var. Şöyle göstereyim, 11 lira 50 kuruş. Ve yine Blue markasının bakın şöyle 100 adetli peçetelerinden var. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Şu şekilde göstereyim. Ve yine Blue markasının bakın şöyle 200'lü böyle peçeteleri var. Bu şekilde 11 lira 50 kuruş fiyatı. Pardon, 200'lü peçeteler 14 lira 50 kuruş fiyatı bu şekilde olarak gözüküyor. Şöyle bakın. Şöyle bir 14 lira 50 kuruşa var. Bir de 11 lira 50 kuruşa var. Sanırım bu 11 lira 50 kuruş olanı. Bunlar da sanırım 14 lira 50 kuruş olsa gerek. Bunlar da 200'lü peçeteler. Ve hemen burada Guen markasının şöyle dev kağıt havlusu var. 300 yapraktan oluşuyor. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Ve burada ise Blue markasının kağıt havlusu var. Bu da bu şekilde. Bunun fiyatı 35 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Bunlar gerçekten fiyatları çok yükseldi. Hemen şöyle fiyatını da göstereyim. 35 lira 50 kuruş. Altılı kağıt havlu. Hemen Guen markasının tuvalet kağıdı var. 12'li. Bunun da fiyatı ise 58 lira 50 kuruş. Bu böyle parfümlü oluyor. Pardon, parfümlü, bu parfümsüz oluyor. 58 lira 50 kuruş. Bir de şöyle parfümlüsü var. O da 59 lira 50 kuruş. 12'li. Bir de şöyle Blue markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar da 16'lı. Bunlar şu an indirimde arkadaşlarım. Bakın sizlere bu broşürü de göstereyim. Şu broşürdekiler indirimde. Bunları sizlere böyle söyleyeyim. Bakın bütün piliç Tazem markasının tavuğu var. 33 liradan 26 liraya düşüyor. Ve tam yağlı süzme peyniri var. Dost markasının 1 kiloluk. O da 56 lira 50 kuruştan 45 liraya düşüyor. %20'lik bir indirim var. Hemen burada Berk markasının Rize çayı var. 1 kiloluk. Bu da neymiş? 43 lira 50 kuruştan 34-35 liraya düşüyor. Bunda da %20'lik bir indirim var. Ve şöyle Efsane markasının pirinci var. Ekonomik pilavlık pirinç olarak geçiyor. 2,5 kiloluk 33 lira 50 kuruştan 27 liraya düşüyor. Bunda da %20'lik bir indirim var. Ve hemen yine Blue markasının bakın 16'lı tuvalet kağıdında ise onda da indirim var tabii ki. 28 lira 50 kuruştan 58 lira 50 kuruştan 45 liraya düşüyor. Bunda da 23'lük bir indirim var. Yani şu an bu indirimde arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şu şekilde. Hemen sizlere o diğer indirimde olanları da göstereyim. Şöyle.
Ve burada ise bakın Bulut markasının şöyle yumuşatıcılarından var. Bunlar konsantre değil, 3 litrelik olarak geçiyor. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Bakın farklı farklı soft olanı var. Şu beyazlı, şu pembelisi çiçekli, mavisi ise bahar tazeliği olarak geçiyor. Bir de mor olanı da, o da lavantalı olarak geçiyor. 4 farklı kokuda var yumuşatıcı. 29 lira 50 kuruş. Ve Güldan markasının çamaşır suyu var. Bu da 2,5 litrelik, fiyatı ise 16 lira 50 kuruş bu şekilde. Hemen şimdi bugün indirime düşen ürünleri de göstereyim sizlere. Şu broşürde olanları. Zaten tuvalet kağıdı şu an gördüğünüz üzere. Dediğim gibi 58 lira 50 kuruştan 45 liraya düşüyor. Bakın bir de şöyle şunu da göstereyim. Yine Dost markasının süzme peyniri 1 kiloluk. Bu da tabii ki şu an indirimde. Bunun da fiyatı ise 56 lira 50 kuruştan 45 liraya düşüyor. Bilginiz olsun şu şekilde. Ve yine bakın şöyle bir de Taze markasının pilici var. Şöyle tavuğundan bütün tavuk. Bu da 33 liradan 26 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Ve hemen burada ise bakın şöyle Berk markasının siyah Rize çayı var 1 kiloluk. Bu da şu şekilde. Bunu da göstereyim sizlere. Bu da ne kadarmış? 43 lira 50 kuruştan 35 liraya düşüyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şu an indirimler var. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle Efsane markasının ekonomik pirinci ise şurada göstereyim sizlere. Bu da böyle 2,5 kiloluğu maalesef ki kalmadı. Şöyle 1 kiloluğundan var. Dediğim gibi 2,5 kiloluğu. Bu da zaten indirimdeydi. Şöyle de göstereyim sizlere. O da 33 lira 50 kuruştan 27 liraya düşüyordu. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım sizler için güncel fiyatlı temizlik ürünlerini gösterdim ve tabii ki bir de indirime düşen ürünleri de gösterdim. Gördüğünüz üzere zaten sizlere broşürü, kataloğu da gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.